AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Yunanistan'ın Meis Adası'nı silahlandırmasına tepki göstererek Yunanistan'ın Meis Adası'nı silahlandırma girişimi yeni bir korsanlık örneğidir dedi. Çelik, Twitter'dan yaptığı açıklamada Doğu Akdeniz'deki yaşanan gerilim ile Yunanistan'ın Meis Adası'nı silahlandırmasına ilişkin açıklamalarda bulundu. Çelik, Yunanistan'ın Meis Adası'nı silahlandırma girişimi yeni bir korsanlık örneğidir. Türkiye'nin kıyılarına silah doğrultmak akılsızlıktır. Yunanistan hukuka aykırı bu adımları atarak Ege'de ve Akdeniz'de korsan politikaların temsilcisi olmuştur dedi. Diplomasiyi işaret eden AK Parti sözcüsü, hukuk temelinde diplomasi yoluyla sorunları çözmek yerine korsan anlaşmalarla diplomasiye sabotaj düzenleyen Yunanistan'dır. Yunanistan'ın bu adımlarının neticesi ağır başarısızlık olacaktır ifadelerini kullandı. Yunanistan hukuk yoluyla sorunları çözmek istiyorsa Türkiye en güvenilir muhataptır diyen Çelik, Türkiye ile konuşmak yerine Fransa ile tatbikat yapmayı tercih ediyorsa bunun ne kadar yanlış olduğunu görecektir. Yunanistan her adımına verecek güçlü bir cevabımız olduğunu öğrenecektir diye konuştu. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Yunanistan'ın Meis Adası'na askeri sevkiyat yapmasına yönelik kıyılarımızın hemen karşısında böyle bir provokasyonun amacına ulaşmasına müsaade etmeyeceğimizi vurguluyoruz ifadelerini kullandı. Dışişlerinden Yunanistan'a Meis uyarısı. Adanın statüsünde yapılmaya çalışan gayrimeşru değişiklikleri reddettiklerinin altını çizen Aksoy şunları kaydetti. Kıyılarımızın hemen karşısında böyle bir provokasyonun amacına ulaşmasına müsaade etmeyeceğimizi vurguluyoruz. Bu tür provokatif hareketlerin Yunanistan'a hiçbir faydası olmayacaktır. Yunanistan bölgede gerginliği arttırıcı adımlara devam ederse kaybeden kendisi olacaktır. Türkiye uluslararası hukuktan kaynaklanan hak ve menfaatlerini sonuna kadar korumada kararlıdır.